Sevgili arkadaşlarım merhabalar. Bugüne kadar hep ağaç dalı kullandık. Bugün ise bir ağaç kabuğu var elimizde. Sizce bu ağaç kabuğu ile neler yapılabilir? Evet, hayal gücü temalı çalışmamızda taşaklarımız var. Bir tane yapay çiçek kullanmak istiyorum. Önceden hazırlanmış bir fiyonkum var. Bir tane de deniz yıldızım var. Bakalım. Daha önceki videolarımda da bahsettim ya arkadaşlar. Artık doğaya ve pek çok eşyaya bakarken yani bu ağaç kabuğudur deyip geçemiyorum. Ağaç dalıdır deyip geçemiyorum. Her biri benim gözüme artık bir sanat eseri gibi görünmeye başladı. Bu ağaç kabuğu ile de güzel bir duvar süsü yapmak istiyorum. Bakalım olacak mı? Nasıl bir şey çıkacak? Bu arada da bahsetmek istediğim şeylerden bir tanesi şu arkadaşlar. Şimdi eğitim sistemimizde ne yazık ki test çözme ağırlıklı bir durum söz konusu ve ailelerimiz bu anlamda çocuklarımıza çok fazla, gereğinden çok fazla baskı yapabiliyorlar. Test çözmeleri, bilgi yüklenmeleri, ezber yapmaları noktasında. Evet, ezber hafızayı açan bir şey ama test çözmek çocuklarımızın hayal gücünü, hayal dünyasını geliştiren bir şey değil arkadaşlar. Eğer çocuklarınız testleri de çok iyi çözsün, çok güzel bir muhakeme gücü olsun istiyorsanız mutlaka ama mutlaka onların kitap okumasına vesile olmalısınız. Sıra dışı sorular sorarak çocukların hayal gücünü güçlendirebilirsiniz. Özellikle yatmadan önce çocuklarınızla sohbet ederek doğada neler olduğunu, neleri farklı görebileceklerini onlara yine etkinlik yoluyla öğretebilirsiniz. Nasıl? Mesela elinizde bir malzeme var. Atıyorum bir tabak var. Çocuğa soralım. Yani sence bu tabak, tabak olarak kullanılmasaydı başka hangi amaçlara hizmet ederdi? Ha, bu bir şemsiye olmasaydı, şemsiye olduğunu bilmeseydin, yağmurdan koruyan bir şey olmasaydı, sence bu şemsiye neler yapabilirdi? Hangi amaçla bize hizmet ederdi? Gibi sorular sorarak çocuklarımızın farklı düşünmesini sağlamamız gerekiyor arkadaşlar. Ekranların karşısında oturan çocuklarımızın ne yazık ki hayal dünyaları gelişmiyor. Çünkü orada önlerine sunulmuş olan, önceden hazırlanmış, renkli ve hızlı bir dünya var. Zaten düşünmelerine ihtiyaç kalmıyor. Ama kitaplar öyle değil. Kitaplar gerçekten çocuklarımızın hayal dünyasını geliştiren, onlara bir tasvir yapan ve çocuğun kendisinin hayal etmesini sağlayan şeyler.
Herhangi bir çizgi filmde çizgi film kahramanının kıyafeti, görüntüsü, yaşadığı yer, mekan önüne hazır bir şekilde verilirken kitapta kıyafetleri çocuk kendi hayal dünyasına göre şekillendiriyor. Orada verilen renkleri kendi dünyasında canlandırıyor. Ve bu da gerçekten çocuklarımızın müthiş bir şekilde gelişmesini sağlıyor. Evet, bir ağaç dalı <laughs> ya da bir ağaç kabuğu bazen sadece ağaç kabuğu olmuyor. Birilerinin gözünde belki doğada kalabilecek, doğaya karışabilecek bir parça iken birilerinin gözünde bir sanat eserine dönüşebiliyor gerçekten. Bu arada ben bu ağaç kabuğunu kesinlikle bir ağaca zarar vererek almadım. Daha öncesinden kesilmiş bazı odun parçalarının içerisinde buldum ve oradan temin ettim arkadaşlar. Doğaya zarar vermemek, doğadan bile olsa hiçbir malzemeyi israf etmemek biliyorsunuz temel kriterlerimiz arasında olması gereken en önemli faktörlerden bir tanesi. Evet, gördüğünüz gibi çok basit ve çok kolay bir tasarım daha. Evet, duvar süsümüzün son şekli arkadaşlar, yakından göstermek istiyorum. Bunu mutlaka duvara herhangi bir şekilde monte ederek kullanmak çok daha şık olmasını sağlayacaktır. Ben yine sizlere masa üstünde göstermek durumundayım. Sevgili arkadaşlar, sadece izleyen, sadece test çözen, sadece bilgi yüklenen çocuklara değil, kendi içeriğini üretebilen, çizgi film yapabilen, kendi oyunlarını kendisi üreten, milli manevi değerlerimize uygun içerikler hazırlayabilen çocuklar için hayal dünyalarını güçlendiren etkinlikler yapmalıyız. Evet, mutlaka bu çalışmaları çocuklarımızla birlikte deneyimlemenizi istiyor. Sevgiyle kalın diyorum.